Şu an izlediğiniz video çok eski bir kanalımın silinen bir videosudur. Haberiniz olsun. Ayrıca Instagram'dan takip etmeyi unutmayın. Görüşürüz.
Bu videonun konusu makro parmak. Evet, şu an benim koca parmağımı her neyse, bugün bu makro parmakla oyun oynayacağız arkadaşlar. Şimdi makro parmak, hangi oyuna girmek istiyorsun? Sola mı istiyorsun? İkili mi, üçlü mü, dörtlü mü istiyorsun makro parmak he? Ha söyle bakayım. Dörtlü! Lan bu Enes Batur'un videosu. Her neyse tamam, makro parmak dörtlü istiyormuş, o yüzden dörtlü girelim arkadaşlar. Makro parmak giriş yapsın bari.
Senin kafanı
Allah'ım inşallah. Dur hangi aha, lan oha sarı. Oha lan sen çok hızlısın. Tamam ben de oraya devam et. Şu an makro parmak sadece yemek istiyor. Değil mi? Evet. Ya ağzına kırayım be senin ya. Oğlum ne çabuk tahta yapıyorsun. Gel buraya gel gel. Makro parmak senin bir içinden geçsin de görsen. Afiyet olsun. Aa oğlum ya değdiremedik. Aa gel yardım et. Ben kırıyorum. Oğlum ya, insan tanklar da ben kırarım. Aa buradan kıramam ki. Makro parmak götü sıkıştı kaç maalesef. Ya oradan geleceğimi sandın değil mi? Eşek oğlu eşek. Afiyet olsun oğlum ha. Teşekkürler. Oha oha oha. Gel gel. Oğlum savurma çubuk aldığında adam mı oldun? Gel buraya. Gel gel gel. Afiyet olsun. <laughs> Ya oğlum ben neden böyle bir video konusu? Makro parmak sana sinirlendi. Ya sen hayırdır oğlum? Makro parmağı öyle şeyler yap. Ana yaptı ya la. Bir daha bir daha bir daha üste üste üste. Ya. Ha öyle osurun kafana. Ya adam geldi kırıyor ya. Ya bir tek ben mi bakacağım bu yatağa? Allah aşkına adam açtı yatağı. Ah, tamam yetiştim yetiştim. Yapma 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 yapma. Yap. Ananı makro parmak sana bir şey sormak istiyorum. Şu an kaç GPS basıyorsun? 31. Ya yanım oğlum bak şu yanı salın artık, gelmeyin ya. <laughs> Makro parmak buna çok güldü. Eyvallah. <laughs> Eyvallah kardeşim. Gel buraya gel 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 gel. Makro parmak çok aç. Çok aç. Öl. Yatak kırıldı. Allah öleceğim öleceğim öleceğim. Aa! Ya kırmızı bana gelirsen sen adam değil. Gelme. <laughs> Gelme. Gelme. Ay makro parmak. Uf afiyet olsun koçum benim. Ye ye. Dur dur dur. Acilen güçlenmemiz lazım. Şu an çok kötü duruyor. 3 blok var oğlum, bu ne? Makro parmağın güçlenmesi için şuradan bir tane demir kılıç alıyor. 1v4 yapacağız arkadaşlar. Hazır mısınız? Bak 1v4. Makro parmak sana güveniyorum bence. Ben buraya bu setle girersem var ya benim içinden geçer. Aha üstte. Ağzını makro parmak sinirlendi. Üf, çok iyiyim be. Helal sana makro parmak. Kır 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 kır. Hadi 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 kırdım. <laughs> Makro parmak açsın biliyorum. Afiyet olsun koçum. Anam. Hop. Hadi oğlum. Afiyet olsun koçuma, ye. Ye. Aa. At. <gasps> Ay. Ananı avradı. Gel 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 gel. Ye oğlum, afiyet olsun, gel gel sende sıra, gel gel oğlum. Öleceğiz. Makro parmak helal olsun sana. İşte bu oğlum ya, afiyet o afiyet. Oh, oh, oh. Aa yatak açık yatak açık. Oğlum. Hop, arkaya dön hemen. Düş artık be. Ya Allah kahretsin.
Senin anın. Aa, makro parmak çok sinirlendi. Sövesin var makro parmak. Ya Allah aşkına sen ne yapıyorsun orada? <laughs> Ya sen gelsin şuraya ya, gel gel. Gel gel, makro parmağın karnı acık. Makro parmak göze girsin ya. Görmez görmez görmez. Lan görmez. <laughs> Burada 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 burada. Vallahi çekiyorum. Bak makro parmak burada diyorsa buradadır. Aha vurdum. Nereye geliyorsun sen? <laughs> Oğlum benim neden takımım böyle ya? Aa bir tane evlat var şurada, bak bak. <laughs> Ya oğlum orada saklıyorsun sanki görmüyoruz seni ya. Allah Allah. Orada bir sürü yemek var. Makro parmak şu an çok aç. Gelin lan buraya. He? Sen git. Tamam düştü. Abi nasıl düş? Lan ne yapıyorsun sen burada? Aa! Ölmedik. Ölmedik çok ya. Bunlar buraya gelmeyecek var ya. Adamlar geldi abi. Bir tek ben mi oynayacağım şu oyunu ya? Lütfen ya. Lütfen takım. Öldürdüm birisini. Bak şş. Yedim ikisini. Şöyle. Uf, çok iyiyim. Kır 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 kır. Lan end taşı yapmışlar. Hadi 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 kırdık tamam. Aa gelme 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 tamam tamam. <laughs> Tamam gidin. Oha üçü de burada. <laughs> Tamam bir mavi gitti. Şunu hemen alıyorum arkadaşlar. Şunu hemen oradan çıkartalım gel. Gel sen bir ortadan. Yine mi geldin sen kız? Gel buraya. Afiyet olsun oğluma. Oğlum şu kırmızılar nerede oğlum? Öldüremiyoruz mu şunları ya? Bak şimdi bak. Ananı avradını. Lan ben atacaktım. Vurduk çok iyi. Sıra sende oğlum. Gel gel gel. Makro parmak çok aç. Çok aç. Öldü. Vur oğlum. Vur. Aa laga girdi. Makro parmak şanslı. Öldürdü. <laughs> Ya oğlum neden ona adam atıyor? Abi eyvallah. <laughs> Oğlum çık. Ya. <laughs> Makro parmak eğleniyor maalesef. Tamam kırmızıya gidelim. Kırmızı 4 kişi. Kırmızıdan güzel yem var. Ah kan kokusu. Yemek kokusu bu. Geldik geldik. Üste. Oğlum ne kadar üste çıktın sen? Eşek sıpası. Lan çıkmasın artık. Duyuyor mu beni? İn lan aşağı. <laughs> Anam blok bitti. Hop bir tane vurduk. Tamam şuradan hemen kırıyorum. Ucundan ucundan. <gasps> Allah lan oğlum orada işte. Ya oğlum yemek var karşına, görmüyor musun? Ham yapacaksın gidip böyle. Bak makro parmak gibi gördün mü? Böyle gideceksin ham yapacaksın. Has biz ham olduk. Wow. Sen onları alamayacaksın evlat, çık. Ya gördün mü bak osurttu kafana ya. Gel gel gel. Makro parmak arkalamayı çok sever. Uf, afiyet olsun evladıma. Lan bu demirler ne? <laughs> Onun avradını. <laughs> Lan bu demirler ne? 1, 2, 3, 4, 5. Tam bu kadar yeter oğlum, abart. Bakın arkadaşlar şimdi bak makro parmak birazdan burayı bombalayacak, hazır mısın? Birinci bomba geliyor. Hop zınk. Bir tane daha geldi. Atamadık lan. At zınk. İşte bu, işte bu, işte bu. Daha 4 tane ateş topu var. Bittiğini mi sandınız ha? Hayır bitmedi. Daha bir sürü ateş topu var ha. Daha ana oğlum kırmızının yatağı yokmuş ya la. O zaman afiyet olsun oğlum ha. İşte bu. Sıra sende. Sen de git. Sıra sende, gel gel. Gel nereye ne yapıyorsun sen orada? Ne yapıyorsun? Uf. Çok iyiyim. Şimdi sıra sende. Uf. Uf oğlum ya ben ne yapıyorum böyle? Aa geldi bir daha. Hop. <laughs> <laughs> Ana. La oğlum adam bizdenmiş ya. Bravo. İçemeyeceksin onu. İçemeyeceksin. İçemeyeceksin onu. <laughs> Kır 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 kır. Hop. Onu atmayacaktın evlat. Uf, kendine kendi zararına oldu, gördün. Berkay yemek. Teşekkürler ama senin tadın maalesef çok kötüydü. Leş gibi oğlum, bu ne ya? Ulan! Ağzınıza kırayım be. Ya şimdi bak, parmağımı iyi izleyin arkadaşlar. Bak makro parmak nasıl coşuyor bak. İzle. İzle beni bak. Bak bak. Bak bak görünüz bak. Bak makro parmak. Makro parmak ten. Ananı avradını ten atıyordum ya. Lan ne yapıyorsun sen manyak oğlum. Öl lan öl. <laughs> Ha eyvallah, şuradan çıkayım bari. Ana oğlum o öyle bir şey yapsaydın var ya. Badass edit. Arkadaşlar hazır mısın? Bak ağzımla şarkı yapacağım. Edit çıkaracağım. Hazır mısınız? Puf my my
Senin
Lan blok yetmeyecek. Ha yetti tamam. <gasps> Ağzına kırayım be oğlum, blok yetmeyecek dedik. Allah kahretsin ya, nasıl zıplayacağım buraya? Ben zıplayamazsam var ya seni bitirdim çocuk. Ah, geldim geldim. Su koyduk şuraya. <laughs> Abi dur abi abi. <laughs> Ya sen ne yapıyorsun burada? Gel gel gel. Korkma korkma gel. Bir şey olmayacak. <laughs> Ne yapıyorsun lan? Makro parmak çok açık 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 açık. Uf. Hayır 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 hayır. Comeback olmaz, hayır. Hayır. Aha geldi geldi gel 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 gel. Bak şimdi izle, bak şimdi bak. Bak son oyunu çok fena bir şekilde bitireceğim. İzleyin beni şimdi bak. Bu da izleyicilerime gelsin. Hadi adamsınız lan siz. Puh. Neye yakışıyorsun sen? Yes. İşte bu işte. Makro parmak.